Evet arkadaşlar, bir başka basit bir cümlemiz. Şimdi gitmek istiyorum. Bunu Hollandaca demek istersek nasıl dememiz gerekiyor? Bunu inceleyeceğiz. Öznelerimiz onderwerpen ik, jij, u, hij, zij, wij, jullie, zij. Ik ben demektir arkadaşlar. Jij sen demektir. U saygı anlamında sen demek, siz demek daha doğrusu. Hij o erkekler için. Zij o bayanlar için. Wij biz, jullie sizler, zij onlar. Bu öznelerimizi öğrendikten sonra kullanmamız gereken ilk yüklem, ilk fiile bakıyoruz. Gaan fiili. Gaan fiilinin mastar haliyle bütün çekimleri enkelvoud ve meervoud'da, yani tekil ve çoğul öznelerde aynıdır. Gaan olarak yazılır. Daha sonraki yardımcı fiilimiz olan tweede werkwoord wil, willen ya da wilt. Ik ben çekimine göre will, jij, u, z, y, u de wilt, çoğul halde ise willen olarak kullanılır. Bunlara tekrar baktıktan sonra buyurun cümlelerimizi inceleyelim. Ik wil nu gaan. Şimdi gitmek istiyorum. I want to go now. Jij wilt nu gaan. Şimdi gitmek istiyorsun. You want to go now. U wilt nu gaan. Şimdi gitmek istiyorsunuz. You want to go now. Hij wil nu gaan. Şimdi gitmek istiyor. He want to go now. Zij wil nu gaan. Şimdi gitmek istiyor. She wants to go now. Wij willen nu gaan. Şimdi gitmek istiyoruz. Jullie willen nu gaan. Şimdi gitmek istiyorsunuz. You want to go now. Zij willen nu gaan. Şimdi gitmek istiyorlar. They want to go now. Arkadaşlar, zij ve wij bildiğiniz gibi tekil öznelerin enkelvoud halidir.
Tekil öznelerin enkelvoud halinde wil T eki almaz arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Yani şimdi gitmek istiyor, bir bayan şimdi gitmek istiyor veya bir erkek şimdi gitmek istiyor demek istediğimizde hij wil nu gaan ya da zij wil nu gaan deriz. Buna ek olarak arkadaşlar yazılı halde bunu belirtmemişim. Çok özür dilerim. İngilizcesi she wants. Yani want'tan sonra S eki geliyor. Bu aklınızda bulunsun. She wants and he wants. Peki değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tot volgende keer.